İyilik yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Damla ve Koray'ın işbirliği oldukça ortalığı iyice karıştırır. Koray'ın gerçek yüzü de böylece ortaya çıkar. Koray böylece Damla'yla işbirliği yapıp Neslihan ve Murat'ın boşanmaları için elinden gelenini yapar. Damla Koray'ın söylediklerini harfi harfine yerine getirip Sinan'ın kız arkadaşı olmayı başarır. Fakat Neslihan Damla'nın bu kadar çok fazla ileri gidebileceğini bile düşünemezken olanlara şahit olur. Bu süreç içerisinde Neslihan bir kardeşini daha kaybetmemek için Sinan'ı Damla'dan uzaklaştırmak için Damla'yı zor durumda bırakacak. Damla'nın bu yaptıkları fazla olunca Murat kıyametleri koparacaktır. Analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.